İşte gidiyoruz bakalım yeni lastiklerimizle. Hastaneye gittiğimde gösteririm lastikleri. Şu an zaten video başında görmüş olabilirsiniz. Anlas'ın SC500 Winter Grip 2 lastiği. Onunla ilgili bir şeyler öğrendim. Karda da gidebiliyormuş. Eğer öyle bir şey varsa çok iyi olur benim için. Çünkü karda otobüste de sürülmeyi istemiyorum. En azından yağmurluğum var. Yağmurluğumu giyerim, boyunluğumu takarım, eldiveni falan var zaten. Bir kat daha giyerim, biraz boldu. En azından biraz daha korur diye tahmin ediyorum. Eğer kışın da gidebilirse bu motor, bu lastiklerle. Çünkü yukarı çıktıkça sıcaklık düşüyor ya. Ondan kaynaklı. Gidebilirse zaten yağmurda gideceğini tahmin ediyorum. Şeyde de giderse karda yemede yanında yok. Şimdi bir rodajı var lastiklerin. O rodajını tamamlayayım. Rodajı bittikten sonra bakacağız. Ya tabii bak, herkesin doğru düzgün araba kullanmasını bekleyemezsin. Eyvallah. Yani benim şeridime de taşma be. Mesela bu. Teslacı da öyle mesela. Makas atıyor. Yani başkasının hayatını neden riske atarsınız ki? Yani şeyiniz ne? Amacınız ne? Ben yolumda gidiyorum. 40'la da 30'la da gitmiyorum. Yani ne bileyim, hızını da kesmiyorum. Ne bu yani? Motosikleti adamdan sayın artık ya. Motosiklet de bir taşıttır. İki tekeri var diye, kaportası yok diye adamdan saymamazlık yapamazsınız. Adam geliyor benim şeridime tecavüz ederek önüme geçiyor ya. Arkamdan geliyor, buradan geliyor. Aa, değişik kafa. Şu an biten depoda enjektör temizleyicisi vardı. Şu an bitti. Bir depo fullleyeceğim. Sadece benzin. Sonrasında o depoyu bitireceğim. Bitirdikten sonra yakıt katkısını koyacağım. Ondan sonra tekrar fullleyeceğim depoyu. O karışacak yakıt katkısı içinde böyle. Homojen bir şekilde. Bence geçersin.
Burası kurtardı. Tamam. Git git. Tamam. Kolay gelsin.
Nice.
Sana zahmet fuller misin? Kolay gelsin. 10 numara. Kolay gelsin. İyi akşamlar. 5 litre 414 lira 80 kuruş. Tuttu. Tam 5 litre oldu lan. Aynen. 414 lira 80 kuruş. 35 lira devlete vermişiz. Kanka vergi verek de nefesten bile vergi alacaklar yakında ya. Vergi verelim. Bu devletin benim sonuç olarak rahat bir yaşam sürmemi sağlıyor. Ben vergi vermeyeceğim de kime vereceğim?